Esselamu Aleyküm değerli gençler. Gençlik, eğitim, öğretim, beceri kazanma zamanıdır. Ve gençlikte elde edilen bilgi, kültür, beceri ile insan hayatta başarılı olur. Şayet kişi gençliğini badiheva boş yere harcamışsa hayat boyu başarısızlığa mahkum olur. Onun için her insanın mutlaka bir hedefinin olması lazım. Hedef belirlemeniz gerekir. Hedefiniz yoksa, yani yapacağınız bir şey, gideceğiniz bir yol, takip ettiğiniz bir meslek, bir amaç ve bir gayeniz yoksa o zaman hayatınızı boşa geçirmiş olursunuz. Bunun için bir hedef belirlemeniz gerekir. Efendim bana yol gösterin diyorsanız bir defa gideceğiniz yeri tespit etmeniz lazım. Gideceğiniz yeri tespit etmemişseniz, nereye gideceğinizi bilmiyorsanız, ne yapacağınızı bilmiyorsanız size kimse yol gösteremez. Onun için evvela her şeyden önce başarı için hedef belirlemek şarttır. Sonra bu hedefe gitmek için plan program yapmanız gerekir. Plan yapmalısınız. Yani plansız, programsız hiçbir şey sonuçlanmaz. Yani faydalı bir sonuca ulaşmaz. Dolayısıyla belirli aralıklarla geri bildirim yapmanız gerekir ve rapor tanzim etmeniz gerekir. Yani ben hedefime nasıl ulaştım, bir gün içerisinde ne yaptım, bir haftada hangi hedefe ulaştım, bir ay sonunda bu hedefim ne oldu, bir sene sonunda bu hedefim nereye ulaşacak, ne yapmak istiyorum. Dolayısıyla bu şekildeki bir planlama sizin başarınızı yüzde doksan beş olarak artırır. Hedefinizi belirlemezseniz başarılı olamazsınız ve sizin bir gayeniz, bir amacınız yoksa o zaman başıboş kalır. Dolayısıyla ne yapacağınızı bilemez ve ortalıkta serseri mayın gibi dolaşırsınız. Ve bir yere çarpar ve patlarsınız. Bu da sizin başınıza pek çok sıkıntı ve musibet ve bela açar. Onun için mutlaka akıllı bir genç hedefini belirlemeli, amacını ortaya koymalı, bu amaca uygun bir şekilde çalışmalı ve amacının dışındaki şeylerle meşgul olmamalıdır. Başarı buna bağlıdır. Ve iş odaklı olarak çalışmanız gerekir. Yani ben bugün şu kadar okudum değil, şu kadar şunu yaptım değil. Ben bugün bundan şunu öğrendim, şu sonucu aldım, dolayısıyla şu işi yaptım diye ortaya bir veri koymanız gerekir. Koymuş olduğunuz bu veriler ancak sizi başarılı hale getirir. Çok çalışmanız önemli değil. Önemli olan verimli çalışmaktır ve verim de Ölçülebilir olması gerekir. Ölçemediğiniz şeyi başaramazsınız, yapamazsınız ve ölçemediğiniz bir şeyi mükemmel bir şekilde ortaya koyamadığınız zaman ondan verim alamazsınız. Onun için mutlaka hedefinizi belirlemeniz gerekir ve o hedefe gidecek plan program yapmanız lazım. Sonra o plan programı devamlı şekilde geri bildirimlerle, yani yapmış olduğunuz faaliyetleri listeleyerek, kazanımlarınızı ortaya koyarak hedefinize bu şekilde gitmeniz gerekir. Aksi takdirde hayatta başarılı olmanız mümkün değildir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.